Besmele-i Şerif kaligrafi sanatıyla Türkçe ve İngilizce aynı tabloda buluştu. Bursalı Hayri Tekgöz "Seni seviyorum" sözünü de aynı tabloya on yedi farklı dilde yazdı. Sanatçının amacı sanatıyla Türk kültürünü ve değerlerini dünyaya tanıtabilmek.
Kaligrafi güzel yazı sanatı. Kökeni milattan öncesine dayanıyor. Ülkemizde ise hat sanatıyla aynı çerçevede anılıyor. Bursalı Hayri Tekgöz de bir kaligrafi sanatçısı. Onu diğer kaligrafi sanatçılarından farklı kılan yönü ise kullandığı metotlar. Mühendisliğe ait denge metodunu kullanan Tokgöz, Besmele-i Şerif'i İngilizce ve Türkçe yazıp aynı tabloda buluşturdu. Tokgöz bu metotla on yedi dilin kullanıldığı bir tablo daha hazırladı.
Şimdi burada da e, demin söylediğimiz gibi e, farklı yazı karakterleri, yazı sistemiyle dil bilimi üzerindeki farklı dillerde yorumlanmış bir çalışma var. Hatta e, mesela örnek veriyorum, ortadan şöyle bakıldığında Morse alfabesiyle seni seviyorum yazıyor. Ve Afrika Zulu diliyle İtalyan, İspanyolca, Farsça, e, Japonca ve benzeri on yedi e, dilde seni seviyorum yazıyor.
Tokgöz'ün amacı Türk kültürünü ve değerlerini dünyaya tanıtmak.
Sadece tek bir e, e, ülkeye, tek bir e, insanlara hitap etmekten ziyade bütün insanlara e, hitap edebilmemiz açısından e, da buradaki çalışmamızda olduğu gibi e, bir Türk ve bir İngiliz vatandaşının karşılıklı olarak bu tabloya bakıp e, Besmele'nin mealini e, üzerine tefekkür edebilirler. Kendi kültürümüze yazı sanatıyla kendimce, kendi gücüm yettiğince e, birçok e, ülkelere ulaştırmış oluyorum.
Yurt dışında sergi açmak sanatçının hedefleri arasında.